Japonya'da bir gecelik otel kazanmak isteyenler toplaşsın. Pek çok şubesi bulunan Min Otel'deyiz. Geniş bir oda, koltuk, televizyon, mutfak, çamaşır makinesine kadar her şey var. Hem nehir kenarında hem bol tapınaklı. Hemen gurme turumuza başlıyoruz ve hamur işleriyle meşhur hoş ambiyanslı bir kafedeyiz. Kankimle tüm menüyü yedikten sonra bir de Irish pub keyfi yapıp koşarak odamıza geri dönüyoruz. Bir takım sihirler ve girls night'ımız için hazırız. Yemek yapabileceğiniz her türlü malzeme var ama biz tembeller atıştırmalıklarımızla film keyfine başlıyoruz. Ailecek ya da büyük gruplar olarak da kalabileceğiniz ve benim koltuk sevdamı da fazlasıyla karşılayan bir oda oldu. Çıkış yapıp etrafı keşfe çıkıyoruz. Bol yeşil alan ve tatlış kafeler olan bu bölgede güzel bir kahvaltı yapıp bir Japon bahçesi geziyoruz. Peynirleriyle ünlü bir yerden yediğimiz en iyi dondurmayı yiyoruz. Böyle değişik bir sokak da var. Tokyo'da rahat bir oda arayanlar yorumlarda buluşsun diyor. Sinir krizi kamera arkamızı bırakıyorum.
Bak yine önce yapıyorsun bunu. Şimdi önce yaptın. Bir. Bak yine önce yapıp zıpladın.
Bunu aynı anda yapacağım. Tamam.
Bir. Bak yine önce yaptın. Önce yapıp zıplıyordu. Onun farkında değil.
<laughs> Hayır. Tamam.
Oldu bence.
Tamam. Ama sen 360 derece döndün. Bir. Tamam.